İki adımlık yerde yüzüne hasret kaldım tezene. Hiç gelmez oldun, halımı hatırımı sormaz oldun. E kaç gündür sosyal medyada yavru kediden tut pandaya kadar türlü ponçik paylaşımlarda bulundum. Ama senden bir tane bile like alamadım, kurban olduğum. Erkan yüzünden değil mi?
Hı hı. Evet doğru bildin. Tam elli tane selfie paylaşmışsın. O yavru kedileri gördüm, pandaları da gördüm. Ama bir tane Erkan selfie'si paylaşsaydın benden bir like alabilirdin. Sonuçta takibe takip, like'a like. <laughs>
Ya bu Erkan uğursuzun, yalancının, sahtekarın, ağzı bozun önde gideni onun nesine layık?
Herkesin kusurları vardır İsmail. Ben de mükemmel değilim. Erkan da mükemmel değil. Ama ben seversem kusurlarıyla severim. Ben kızsam da severim.
Ama bu Erkan'ın sureti bile sahte ya. Sahte suretin selfisi olur mu? Ya bu Erkan matematikteki boş küme bile değil. Bildiğin sıfır, kocaman bir sıfır hem de. Hangi sayıyı sıfıra bölersen böl, sonuç yoktur. Hiçtir sonuç. Anlamsızdır tamamen ya. Erkan sade benim sıfıra bölünmüş halim. O yüzden sen de vazgeç bu sevdadan. Gel artık barışalım, her şey yoluna gitsin ya.
Üf, matematiği sevmiyorum tamam mı? Ama anlıyorum. Sıfır da bir sayıdır. Hem de gizemli bir sayıdır. Erkan da sıfır gibi. Ama senin eksi sıfır kadar değerin yok gözümde. Senin var olmayan bir sayı kadar değerin yok şu gönlümün gamlı matematiğinde.
Beni Erkan'a bölüp hayatımı anlamsızlaştırma tezene. Bak vallahi seni Erkan'la çarparım, gözümde sıfır olursun. Çünkü sıfırla çarpılan her sayı sıfır olarak kalmaya mahkumdur.
E yeter! Ben şu an aşk hayatıma bir format atıyorum ya, tamam mı? Kayıtların hepsini buradan teker teker siliyorum. Sen aşkın flash belleğinde taşınamayacak kadar değersiz, basit bir virüssün seni küçük aptal virüs.
Seni küçük aptal virüs ne yaptın sen be ya? Bünyeye yine virüsler kaçmış bakalım. İsmail bir problem var hayırdır?
Havuz problemi usta. Tezene resmen başıma havuz problemi kesildi. Ben çözmeye çalışıyorum, o beni boğmak için ayaklarımdan çekiyor.
Hayırdır? Cenaze evinde miyiz ya? Çızınız çıkmıyor.
E ne konuşalım? Yani şimdi havadan sudan konuşsak ben su diyeceğim, sen hava diyeceksin. Yine tartışma çıkacak.
Bir kere o sensin. Ben değilim. Ben senin gibi çalışmacı birisi değilim ki ya. Ben munis bir adamım. Allah Allah.
Bak buna da itiraz ettin işte. Ben de akşam yemeğinde tadımız tuzumuz kaçmasın diye susuyorum.
Ne tadı ya? Bizim bu akşam yemeğimizde ne tadımız var ne de tuzumuz anne. Ya yeter ya. Ya Allah aşkına şu beter can sıkıntısına razı olmayalım artık. Başka bir hayat, başka bir dünya, başka bir aile mümkün.
Allah biz de öyle diyoruz tezene. Hani sen evlenip gidersen başka bir dünya, başka bir aile otomatikman mümkün.
Ha çok güzel, çok güzel ya. İkiniz bir oldunuz bana karşı. Peki ya, tabii ben depresyondayım diye oluyor bunlar değil mi? Ben depresyondayım diye bütün dünyanın yükünü, suçunu benim üstüme yükleyin.
Otur tezene otur. Bu masadan kalkıp gitmesi gereken, hatta bu evden gitmesi gereken kişi aslında benim. Ama vicdanım razı olmuyor çünkü bensiz yapamazsınız.
Yok ya. Ulan alır ceketimi giderim ulan. Alır ceketimi giderim. Sonra görürsünüz kim kimsesiz yapamıyormuş.
Allah'ım üçümüz de buradan gitmek istiyoruz ama kukumav kuşu gibi burada oturuyoruz ya. Ne kadar sıkıcı bir hayat ya Rabbim.
Ya kapı çal.
Kapımız çaldı. Kapı çaldı, kim geldi acaba? Kim kurtaracak bizi?
Çocuklardır onlar. Kapı ziline basıp kaçmıştır.
Aç kızım aç, belki Erkan gelmiştir, aç.
Erkan, biz de şimdi, şimdi senden bahsettik.
Aslında hiç bu şekilde gelmek istemezdim ama mecbur kaldım. Çünkü yüzüme hiç bakmıyorum tezene.
Hayallerimle oynama, sen Erkan'sın. Büyük düşün.
Uy haçan da finduk.
Ay kimler gelmiş kimler, hoş geldin Erkan. Hadi bakalım.
Hoş geldin canım benim.
Hoş bulduk. Yo yo yo.
Oy, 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 oy.
Hoş bulduk. Ne demek olur mu öyle şey? Verin elinizi.
<laughs> Heh, hadi buyurun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Gökteki yıldızları da pay edelim kızları. Gökteki yıldızları da pay edelim kızları. Aldiler güzelleri, kaldı yaramazları da kaldı yaramazları. Aldiler güzelleri, kaldı yaramazları da kaldı yaramazları. Gökte uçan kuşlara da arkadaş olamadım. Gökte uçan kuşlara da arkadaş olamadım. Uçan kuş yuva yaptı, kuş kadar olamadım da kuş kadar olamadım. Uçan kuş yuva yaptı, kuş kadar olamadım. Oy kuş kadar olamadım oy oy.
Ay bravo.
Aferin Erkan be. Vallahi içimiz ısındı be. Oh.
Ah Erkancığım, yani iyi ki geldin. Sen geldin, eve neşe geldi. Hah, ben bize bir kahve yapayım şimdi.
Şimdiden ellerinize sağlık.
Gel kızım, gel.
Niye ya?
Gel sen gel, hadi beraber yapalım. Geç, geç. <laughs> Geç. Bana bak, otur şöyle, şurada otur. Otur. Erkan senin bana yardım ettiğini zannetsin, seni ev kızı sansın. Belki sana talip olur da evlenir gidersin. Ha?
İyi de Erkan zaten bana talip. Ben iyi çamaşır yıkadığım için, iyi temizlik yaptığım için sevmiyor ki o beni. O benim kara kaşıma, kara gözüme, o benim güzelliğime ve en önemlisi karakterime aşık.
Sen şimdi anneni dinle. Karakter kalıcı, güzellik maalesef geçicidir. Anladın mı? Şimdi sen orada öyle otur ya da bana yardım et. Erkan seni ev kızı zannetsin. Anladın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.